Bize tavsiye ediyorlardı. O zaman ben abilerime sormuştum, işte Microsoft'ta çalışan on beş yirmi yıllık mühendislere. Ben dedim çift anadal veya yan dal yapmak istiyorum. Ortalamam bunun için yeterli. Ne düşünüyorsun? Dedi ki, dediler ki endüstri mühendisliğini okuyabilirsin. Çünkü endüstri mühendisliği mühendisliğin işletmesi gibi biraz. Mühendisliğin işletmesi işte organizasyonda liderlik ve değişim yönetimi, işte, e, mühendislik ekonomisi, e, bir takım finans dersleri vesaire vesaire veriyordu. Açık söyleyeyim, bilgisayar mühendisliğindeki derslerin yanında çok daha, e, beni rahatlatıcı kalıyordu. Bu sayede şu anda ben ürün yöneticisi olarak Turkcell'de zaten çalışıyordum. Burada teknik ürün yöneticisiyim. Teknik özelliklerini daha çok kullanan, yani bilgisayar mühendisliğini daha çok kullanan bir, e, görevdeyim. Ama bilgisayar mühendisliğiyle beraber endüstri mühendisliği derslerinden öğrendiğim şeyler de ürün yöneticiliği konusunda bana avantaj sağlıyor. Fakat dediğim gibi ben bilgisayar mühendisliği ile beraber, e, çift, e, çift anadal veya yan dal yapmanızı tavsiye ederim. Yapmıyorsanız bile yazılım konusunda mutlaka, mutlaka ve mutlaka altını çiziyorum. Kendinizi geliştirin. Ufak çaplı bir şeyleri, yani kendi mesleğinizle alakalı manuel yaptığınız bir şeyleri otomatize etmeye çalışın. Bakış açınız bu olsun. Zamandan kazanmaya çalışın. Çok şu anda internette inanılmaz sayıda web sitesi var. İnanılmaz. M I T'nin bütün derslerini internetten ulaşabiliyorsunuz. Bu müthiş bir imkan. Ben oturuyorum, istatistik dersini M I T'den bir daha dinliyorum. Lisansta aldığım, beğenmediğim, işte şuradan üç top çektik, buradan bilmem neyle birleştirdik, regresyon analizi falan ama işimizde lazım bize. O zaman farkında değildik. Şimdi lazım olduğu için bir daha bakıyoruz bütün o curriculum'a. Dolayısıyla yazılımı öğrenebilmeniz için de inanılmaz free, ücretsiz kaynak var internette. İnanılmaz. Eskiden bu kadar yoktu. Bir sürü web sitesi var. Sıfırdan başlayıp öğretebiliyor. Çift anadal yandal yapma imkanınız yoksa not ortalamanız düşük olabilir. Hiç problem değil. Ama yazılım konusunda deneyim kazanmış bir mühendis olarak çıktığınız zaman emin olun iş olanaklarınız çok ciddi oranda artacaktır diye düşünüyorum.
Ee, Bilgisayar mühendisliği seçmeden önce sizi programlamaya yönelten şeyler nelerdi?
Ee, ben, e, bilgisayar ve elektronik arasında çok kararsızdım. Çünkü lisede okurken, e, ikisinin de birbirine çok yakın olduğunu düşünüyordum açıkçası. Yani elektronikten de mezun olsam yazılım, yazılım yapmayı lisedeyken daha şeye koymuştum, yani kafama koymuştum açıkçası. Hatta lisedeyken benim bir şirketim vardı. Yaşım tutmuyordu. İki arkadaşla beraber şirketlerin, e, network altyapılarını kurardık. Böyle kablolama işleri bilmem, onu tanıtırdık, bunu tanıtırdık. iki bin yılından önce, bin dokuz yüz doksan altı ile iki bin arası. Üniversitedeyken gene şirket kurdum. iki bin üç yılında, iki bin üç iki bin beş arası. Sonra Microsoft'ta çalışmaya başladığım için, e, bir de üniversitede de derslere girmeye başladım. İkisi birleştiği zaman şey olmaya başladı artık benim için. E, iş yürütülemez hale gelmişti. Daha lisedeyken ben programlamayla alakalı kendimi ilerletmeyi düşünüyordum. Yazılımla alakalı. Elektronik mühendisliği de yakın geliyordu aslına bakarsanız o zaman. Çok ayrımını bilmiyordum.
İkisini de yazdım çoğunluk olarak. Ama işte bilgisayara denk gelmiş oldu. Ee, şu anda da çok memnunum yani. Bir, bir daha şu andaki aklımla yeniden bir tercih yapıyorsam ben gene bilgisayar mühendisliğini seçerim. Ama yan yana çalıştığım, en az benim kadar iyi yazılım geliştirdiğini bildiğim, eskiden beraber kod yazdım. Elektronikçi arkadaşlarım da vardı. Canavar gibi kod yazıyorlardı. Fizik mühendisi arkadaşlarım da vardı. Emin olun, ee, şu anda e, gene bizim şirketimizin içerisinde olmasa bile başka yerlerde e, gayet başarılı işler yapıyor. İnsanların hayatına e, problem, insanların hayatındaki bir problemi çözmek için yazılım süper bir yol. Hemen ürettiğiniz şey hayata geçebiliyor. Yani makine üretmeye kalktığınız zaman bir sürü parça alacaksınız, bilmem ne yapacaksınız vesaire vesaire. Hayata geçirmek için çok ciddi bir zaman harcamanız, çok ciddi bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Yazılım öyle bir şey değil. Yazılım insanların problemini çözüyor. Hayatlarını kolaylaştırıyor. Tasarruf sağlıyor. İletişim halinde olmalarını sağlıyor. Çok önemli bir güç yani. Ve bunu sadece bir notebook'la yapabiliyorsunuz. Bir notebook'unuz varsa kahvenizi alıp oturup inanar, inanırsanız bir şey ortaya güzel bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Bunu diğer mühendisliklerde belki daha zor bulduğum için de beni motive edici olmuş olabilir ilerleyen yıllarda. Yani bir elektronik devre tasarlamak daha büyük bir efor. Yani gideceksiniz, parçaları alacaksınız, tasarlayacaksınız falan filan. Yazılım bunun hepsini otom- çok daha basite indirgemiş oluyor. Ama yazılımı herkes öğrenebilir. Ben bilgisayar mühendisliğine özel bir şey olduğunu inanmıyorum yani. Obama'nın da ya internette görmüşsünüzdür. Amerika'da kod yazma seferberliği başlatma konusunda nasıl bir efor sarf ettiğini e, inanıyorum ki görmüşsünüzdür. Adam oturup kendi bile kod yazdı yani. Yani bir lider olarak. E, çünkü geleceğin orada olduğunu biliyor. Hangi mühendislikten mezun olursanız olun. Başka sorusu olan var mı? Teşekkürler. Belki biraz canınızı sıkmış, kafanızı karıştırmış e, vesaire de olabiliriz yani emin değilim ama e, umarım faydalı olmuştur. E, şirketimizde e, şu an iki yüz on kişinin üstündeyiz. Ama büyümeye devam eden bir şirket. O yüzden de zaten Deloitte'un listesinde sürekli e, giriyoruz ve giderek yükseliyoruz. E, kaç? otuz kadar pozisyon da var zaten değil mi şu anda? otuz tane de hala açık aktif olarak var olan pozisyon var. Ee, öğrenilecek çok şey var. Eğer siz de Türkiye'de gerçekten Ar Ge yapıp gerçekten dünya standartlarında iş çıkarmak üzere hareket eden bir ekibin parçası olmak istiyorsanız bence girin bakın. Ee, umarım sizlerden de beraber çalışacağımız arkadaşlar olur ilerleyen yıllarda.
Adamı diyorum sanki tutup.
Bu deneyim sunumu için Sayın Yakup Tarık Kranda'ya teşekkür ediyoruz. Ayrıca eğlenceli konuşması için de Hakan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Plaketini vermek üzere Communication Society Başkanı Burak Ozan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sorularınız varsa buralardayız biraz daha arkadaşlar.